Merhaba, Cumhuriyet tarihinin ilk kadın taksi şoförü kim biliyor musunuz?
E, şimdi öncelikle şöyle diyeyim, o kadın şoförümüze çok teşekkür ediyorum. Çok hani koca yürekli. Çünkü taksi şoförü olmak çok zor bir şey. Ben kendi taksi şoförüyüm. Çoğu duraklarda çalıştım. Bu Tuzla içinde de olmak üzere. Bilmiyorum, sizden öğrenmek isterim açıkçası.
Hacer Ölçsu bin dokuz yüz kırk dokuz yılında ilk taksi şoförlüğü yapmış ve bin dokuz yüz altmış yılında, altmış yedi yılında da yılın annesi ödülünü almış.
Ellerinden öpüyorum.
Bilemiyorum da e, şey pilot olarak Sabiha Gökçen'i biliyorum.
Ee, Hacer Ölçsu bin dokuz yüz kırk dokuz yılında yapmaya başlamış taksi şoförlüğünü ve bin dokuz yüz altmış yedi yılında da, e, yılın annesi seçilmiş.
Maşallah çok beğendim Hacer Hanım'ı. Onun başarılarından dolayı te- tebrik ediyorum.
Bilmiyorum.
E, hayır bilmiyorum.
Melahat mi?
Hayır değil.
Taksi, taksi durağında yok muydu? <laughs> O değil mi? Kim?
Hacer Ölçsu. bin dokuz yüz altmış yedi yılında da, e, yılın annesi ödülünü almış.
Öyle mi? Ha, bak bilmiyorduk. Güzel oldu.